Herkese merhaba. Türkiye'nin simülasyon oyunları kanalı Simulatürk'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Her salı olduğu gibi yine Farming Simulator 19'dayız. Bugün biraz balyalama işi yapacağız. Kamyon geçiyor arkadan. Biraz balyalama işi yapacağız. Yalnız canımı sıkan bir şeyler oldu. Onlardan bahsetmek istiyorum size. Şöyle hemen gidelim. İş yaparken aynı zamanda konuşuruz diye düşünüyorum. Şimdi şöyle aracın içine de girelim. Burada tabelaları yıkamıyorsunuz bu arada. İçinden geçiyorsunuz tabelaları. Daha önceki haritalarda tabelalar yıkılıyordu. Bu mağazanın eve ve tarlalara yakın olması olayı çok hoşuma gidiyor bu arada. Şimdi ne oldu diyecek olursanız, bu yeni gelen hassas tarım olayı vardı biliyorsunuz. DLC. Ücretsiz DLC. Kim engellendi? Hayda amca, ne yaptın sen ya? Evet, tam da burada görmenizi istediğim şeyi görmüş oldunuz. Şöyle bir problem oldu. Madem sen alamadın, şurayı ben alıvereyim hemen. Sonra yandaki tarlaya bırakacağım bu şeyi, biçer döveri. Verim inanılmaz düşük oldu. Çünkü şeyi çok yükselttim, nitrojeni. Çok derken hani tam olması gerektiği kadar çok verimliydi nitrojen. Ama bir türlü gübre atamadım. Pardon. pH iyiydi, nitrojen kötü oldu. Çünkü gübre atamadım. Ha, aracı kapattık ya. Şimdi şöyle bunu hemen yandaki tarlaya bırakayım arkadaşlar. Sonrasında öbür taraftan devam edeceğiz. Bunu işçiye vereceğim zaten. Niçin böyle bir şey oldu bilmiyorum. Ama gördüğünüz gibi nitrojen kötü gözüküyor. pH değeri mükemmel. Hem şey yaparken mibzerle ekerken bir şey uyguladım, gübre. Olmadı. Sonra gittim suni gübre aldım. Olmadı. Sonra Fersitil miydi neydi ya? Bir şey vardı, dur göstereyim. Şu gübre tankını aldım. Herbisit değil pardon, karıştırdım şununla. Gübre tankı aldım. Onu doldurdum püskürtücünün içine. Yok, olmadı, olmadı, olmadı yani. Çok enteresan bir şekilde hiç mümkün olmadı gerçekten. Şu aracımızı bir alalım da. Diğer araç çekmedi çünkü. Şimdi dolunca hiç çekmeyecek. Bununla da yetişemeyeceğiz maalesef.
Hemen şöyle çalıştıralım. Bunun lastikler ince olduğu için yetişemeyecek. Hemen şu araçla doldurdu mu? O büyük ihtimalle şimdi duracak zaten. Biçer döverin tankı çok küçük. Şöyle biraz uzaklaşayım, sesimi iyi duyun. Öyle olduğu için de maalesef hemen doluyor. O da bir problem. Şöyle yetişebilecek miyiz? Dur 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 dur. Vallahi önüne kırdım. <laughs> Yapacak bir şey yok. Evet, süper. Yetiştik. Niçin böyle bir şey oldu bilmiyorum ama hemen şuradan da göstereyim arkadaşlar. pH derecesi gördüğünüz gibi mükemmel ama hiçbir şekilde şu nitrojen olayını halledemedim. Kenarlarda var sadece, bakın gördüğünüz gibi. Onun dışında hiç buraları almadı yani. Ne yaptıysam olmadı. Dolayısıyla da sıfır oldu nitrojen, çok kötü oldu yani. Şimdi ekerken bir uğraşacağım onunla. Eğer ki ekerken hani bir düzeltebilirsem siz de videonun içerisinde görmüş olacaksınız. Şöyle hemen şunu kenara bir yere atayım. Bu arada çok fazla bir şekilde şunu bırakalım şurada. Ne deniyordu ona? Kuru çimimiz oldu. Atlara verdim, koyunlara verdim ama baya baya kuru çimimiz var. Dolayısıyla artık kuru çim olayına girmeyeceğim. Bunları direkt balyalayacağım ve satmaya çalışacağım. Şu aracımız şurada bir dursun. Hemen şuna geçelim. Nasıl çalıştırıyorduk bunu? Her şey tamam mı acaba? Aşağı indirmem gerekiyor mu? Bir şeyi aşağı indirmemiz gerekiyor ya. Bu çalıştırıyor, tamam. Bak çekmiyor işte. Nasıl aşağı indiriyorduk bunu? O değil ya. Heh. Tamam. Yanlış araçta kalmışız da. İçeriye girelim. Heh, topluyor. En azından bari dedim buradan kâr edeyim. Çünkü yani verim inanılmaz düşük. %65 falan. Dolayısıyla hiçbir şey getirmeyecek. Vermehruxgrass ekmiştim. Bir getirisi olsun diye.
Yani şunu şu tarafını temizleyeyim. Şey yapacağım zaten. Direkt ekme işlemine bir başlayacağım. Siz de görün istiyorum videoda. Sonra zaten videoyu keseriz. Bu videoluk bu kadar olsun diye düşünüyorum. Atlarla ilgili önümüzdeki videoda atlarla ilgili bir şey yapmayı istiyorum. Allah kilitlendi. Geçtik mi ya? Bunu da geri geri götürünce çok saçmalıyor. Neyse şöyle dursun. Nasıl açacağız? Heh. Hop. Bas gidelim. Atları her gün koşturuyorum. %100 yapıyorum. 4 tane atım var bu arada. Geçen sefer galiba 2 tane almıştık. Ben videodan sonra 2 tane daha at aldım. Şimdi şunu şöyle burayı da halledeyim. Sonra oraya mı koydun? Vay arkadaş ya. Yolun kenarına attı. Maalesef. Neyse. Şunu indirelim. At işine para var diyordum hatırlarsanız. Ama bu ne zaman yapabilirim bilmiyorum. Bu tarlada, bu şeyde, haritada, bu modda muhakkak bir şey işine gireceğim arkadaşlar. Kapatmayacaktık. Yanlış yaptım yine. Şunu bir alsın da. Burada kalmamıştır herhalde ya. Toplamışız orayı. Tam gelmiş. Pamuk, pamuk. Pamuk işi yapacağım. Söylemedim galiba. Muhakkak bir pamuk işi yapmak istiyorum. İnanılmaz bir para var. 3000 dolar üstü pamuğun fiyatlandırması. Genelde öyle yani. Az buz değil. Sürekli neredeyse öyle. Şu bir yandaki sırayı da aldıktan sonra bırakacağım arkadaşlar. Zaten bir tane balyayı dışarı atması aslında şimdi düşününce iyi oldu. Bu şekilde hani balyayı toplamakla falan uğraşmayacağız. Ben onun için de bir araç kiraladım. Onları daha sonra yaparım. Zaten bu olayı size daha önce göstermiştim. Eski videolarımda Farming Simulator'ın bir önceki serisinde bulabilirsiniz. Çok kullanışlı bir mod arkadaşlar bu da bu arada. Ve gerçekten çok işe yarıyor bence.
Böyle silaj balyaları yapıyorsunuz. Özellikle o haritada, Minibür'ün haritasında iyi para getiriyordu bu. Dolayısıyla ben de bayağı bir yapmıştım. Şimdi yulaf ekeceğim buraya. Sebebine gelince atlara yulaf vermem lazım. Buralarda kireç olmuş galiba. Şöyle onu da şuraya bir yere atsın diye bir bekleyeyim. Evet. Şimdilik bu aracımız burada kalabilir. Ah, bu diyecek ki şimdi orada bir şey var ve çalışamıyorum diyecek. Hemen oraya gitmemiz lazım. Engellendi. Onu orada niye bırakmışım ki ya? Evet arkadaşlar, hemen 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 şunu hallediyorum. Aldım dayı. Sen devam et. Bunun içerisinde suni gübre var. Diğerinin içinde sıvı gübre var. Ne ektiysem, ne yapmaya çalıştıysam olmadı. Hiçbir şekilde gübrelemedi yani. Resmen gübrelemedi. Şimdi ben burada hemen bir kaydedeceğim arkadaşlar. Çünkü burayı kaybetmek istemiyorum. Oyun otomatik kayıtta değil. Belki hani problem olur, bir şey olur bundan sonrasında diye burayı kaydettim. Şimdi şunu bir takalım. Suni gübre var gözüküyor. Yulaf hazırladım onu zaten. Şöyle şurayı da yanlışlıkla şey yapmışım. Şöyle geldik. Bakın otomatik olarak ayarlamasını istedim. O da tamam. Ya her şey olması gerektiği gibi. Ama hiçbir şekilde olmuyor yani. Nitrojen olayı beceremedim. İlk seferinde yapmıştım galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir... Ah, ne yaptık ya? Niye çalıştırmıyor? Çalıştır, indir. Şimdi suni gübre uyguluyor mu? Uygulamıyor. Neden? Kaldır. Geri gidelim. Uygulamıyor. 80 diyor, bir şeyler diyor. Şuradan bakalım. Yok. Verime bakar mısınız yani? %65. Berbat.
Niye böyle oldu anlamıyorum. Şöyle döneyim bakalım. Şimdi buraya ekeceğim. Yani normalde şurada göstermesi lazım. Sol altta haritada görüyor olmamız lazım bu olayı. Bunu yine kapatmayayım da oradan göreceğiz çünkü. Şurayı kaçırdım. Şimdi şu küçük alanı ekeceğim arkadaşlar. Yani şurada bir kesiklik var ya. Oraya kadar bir ekeceğim. Sonrasında zaten bir kere daha dönsek yetiyor. Tahıl tankını doldurmuş. Tamam, doldursun dursun orada. Bu da kısa tabii, bu şey 3 metre miydi neydi? Şimdi oradan gübre şeyini alacağım. Önce normal sıvı gübre almıştım. Onu takacağım. Şunu şurada bir bırakayım. Sıvı gübre şeyi neredeydi? Tank. O da kocaman devasa bir şey. Ha, şurada. Bu arada çok güzel bir mod indirdim. Benim gibi sürekli aracı yan yatırıp kaldırmakla uğraşanlar varsa haritanın, pardon, videonun açıklama linkinde aracı çevirmeyle alakalı bir mod paylaşacağım sizlerle. Aracı direkt döndürebiliyorsunuz. Çok kolay bir şekilde hem de döndürebiliyorsunuz. F9 standart tuşu. F9'da direkt sağ sol yapıyorsunuz ve araç kalkıyor. Ben bayağı bir uğraştığım için o olayla şöyle kısa bir yerini yapacağım zaten. Şimdi hem şeye yetişiyor, ekilmiş tarafa, hem ekilmemiş tarafa yetişiyor. Bunu görmek istiyorum zaten. Şöyle bir bakacağım. Ay, toplamak değil. İndir. Gördüğünüz gibi şu anda ekmiyor.
Harcamıyor da. Yani 2000 var içinde sıvı gübre, 2 ton ve harcamıyor. Nasıl yapacağız? Şeyi kapatalım. Aha. Kendim ayar belirleyeyim dedim ama şimdi güya yapıyor. Ama gördüğünüz gibi onda da çıkmıyor. Yani bir bakalım hemen şuradan. Yok. 0. Bu ne? Ha, yulaf. Allah Allah. Katla bunu. Gel geri abicim. Ekin çıkmamışken böyle kalın tekerlekli traktörle girince eziyor mu? Onu da bilmiyorum bak. Buraları zaten ben şey yaparım büyük ihtimalle. Tekrardan düzenleyeceğim. O kaydettiğim yerden başlarım. O yüzden şöyle bir dağınık dağınık şunu yapmayı deneyelim. Şu şey çok namlu yapıcı. Çok basit ve çok işlevsel. Tavsiye ederim. Şimdi aynı yerden bu sefer şeyle geçeceğim. Bakın yer olarak da hatta şöyle yalan olmasın. Aynı yerden geçeceğim. Evet. Şimdi bunu otomatik mi yaptım? Hayır, otomatik değil şu anda. O 200 diyor. İndir. 100 diyor. Tamam. Bunu direkt zaten başlatıyoruz herhalde. İndirme kaldırma yok. Bir dakika. Adama verdik ya. Yanlışlıkla. Şimdi çalıştırdım. Yine yapıyormuş gibi gözüküyor. Gördüğünüz gibi ıslanıyor falan ama yok. Maalesef sırf bu olay yüzünden verimlilik %60'larda yani. Bak bak. Nitrojen kötü. Nitrojen kötü. Kötü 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 kötü. Sıfır yani. Hiç, hiç almamış. Niye böyle oluyor?
Bir şey yanlış yapıyorum ama bulamadım. Yardımcı olacak arkadaşlar varsa yorumlarda belirtirse sevinirim. Gerçekten kafayı yiyeceğim yani. pH değeri mükemmel. Hem otomatik yapıyorum hem manuel yapıyorum. Nitrojen olayını yapamadım arkadaşlar. Burası bu arada sürüldü de. Onu da göstereyim bakın. Onunla ilgili de belki şey gelebilir. Burası sürüldü. Hasat edildi gözüküyor zaten şu anda sadece. Bakın. Sürülmesi gerekir veya yabani ot falan hiçbir şey yok. Ama maalesef yapamıyorum yani. Şimdi gelelim öbür olaylara. Tavuklarımız gördüğünüz gibi tavukları arttırdım. 50'ye çıkartmıştım galiba. Ben videoyu çekene kadar 58 olmuş. Koyunları da 10'a çıkarttım ama bunlar artmadı. Dünya, Venüs, Uranüs, Merkür diye böyle gezegen isimleri verdim atlarıma ve 5000 dolara almıştık hatırlıyorsanız. Şu anda bile ki %23'te daha 11.886 dolar ediyor. Ben bunları her gün koşturup şey yapacağım. Fiyatlarını arttıracağım. Emin olabilirsiniz. Şu amcayı da bir iptal edelim de paramızı yiyip duruyor orada. Aracı da kapatalım hatta. Şimdi şöyle hemen atların olduğu yeri de size bir göstereyim. Sonra orada bitiririz zaten. Bakın samanı da şeyle ekledim. Şu bir tane aracımız vardı hatırlarsanız. Bir dakika garajdan göstereyim. Şu araç aynı zamanda samanı da koymanıza yardımcı oluyor. İlla püskürtmenize gerek kalmıyor. Bunun içerisine doldurdum. Ay satma canım. Çok seviyorum bunu. Bunun içerisine doldurdum ve samanı da o şekilde atlara vermiş oldum. Şunun hem işte gübre tankı hem de ilaç tankı olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Acaba ilaç mı koymam lazım? Bilmiyorum. Belki onu da denerim. Şu da trailerımız. Bunda da yine bayağı bir şey taşıyabiliyoruz. Şöyle <laughs> atlarımızı da göstereyim. Kapımızı açalım. Gördüğünüz gibi buralar saman oldu. Her şeyleri yerinde. Şu Merkür. Buna Uranüs dedim. Uranüs normalde hani böyle açık mavi ama beyaz olunca bu dünya maalesef dünyamız karardığı için her geçen gün daha kötüye gittiği için. Bu da Venüs. Atlarımız böyle. Bu şey konusunda yardımcı olabilecek birileri varsa yardımcı olsunlar lütfen. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar olsun bu videoluk. Ben dediğim gibi bir sonraki videoda atlarla ilgili özel bir şeyler de paylaşmak istiyorum sizlerle. Bir modlar vesaire bir şeyler var atlarla ilgili. Eğer yapabilirsem onları paylaşacağım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.